Affetmem seni. Bir bilseydin sana olan sevgimi, ölüm gelse bırakmazdın elimi. Şimdi bir başkası alacak sendeki yerimi. Sakın geri dönme, affetmem seni. Ne kadar masumdun önceden, kalbimde bir sızıydın inceden. Hayat artık farksız bir işkenceden. Oynadın benimle, affetmem seni. Nasıl da acımadın o güzel günlere. Değmezmiş uğrunda acı çektiğime. Böyle mi yapardı insan sevdiğine? Yıktın dünyamı, affetmem seni. Hani beni kendinden çok severdin? Hani ben dünyalara bedeldim? İstesen canımı verirdim. Kırdın gururumu, affetmem seni. Gidişine sustum, mutlu ol diye. İnanmıştım sendeki aşka, sevgiye. Şimdi böyle ansızın ayrılmak niye? Bağrımı yaktın, affetmem seni. Bir insana bu kadar zulmetmek niye? İstesen sana ben canımı verirdim. Gururumu affetmem, affetmem seni. Gidişine sustum, mutlu ol diye. İnanmıştım sendeki aşka, sevgiye. Şimdi böyle ansızın ayrılmak niye? Bağrımı yaktın, affetmem seni.